Bir iki görüntü daha vereyim ben. E, Demir Kubbe'nin Hizbullah'tan gelen saldırıların bir kısmını füzeleri durdurabildiğini söylemiştik. Bir kısmını da durduramıyor tabii. Mesela Hayfa'ya yönelik bir saldırı geçmişti kayıtlara. Demir Kubbe'nin durduramadığı bir saldırı. Ona dair bir görüntümüz vardı. Ve hatta o yıkımın görüntüsünü e, yine iyi anladığımız bir başka görüntü de bu. B B C muhabirinin e, kayıt, kayıt altına aldığı, kayda geçirdiği anlar bunlar. Ve e, aslında burada şunu da söylüyor bir taraftan o muhabir. Zannetmeyin ki burada da hani sükunet hakim, Hizbullah'ın da saldırıları ciddi anlamda İsrail'i etkiliyor ve e, çok da hani rahat değil burası. Biraz da bunu söylüyor aslında. Çünkü evet, Hizbullah'ın saldırıları elbette İsrail'le mukayese edildiğinde çok çok az ama tam olarak şunu söylüyor. E, Hayfa'da büyük bir yıkım var ve roketler büyük boyutta. Belediye Başkanı Hayfa'nın tahliye edilmemesi çağrısında bulunsa da askeri kontrol nedeniyle ölü ve yaralı sayısını doğrulamak imkansız. Burada aslında yine her zaman olduğu gibi İsrail'in biraz medyayı da manipüle etmeye çalıştığı ve kendini güçlü göstermek adına biraz gerçekleri örtbas etmeye çalıştığını da görüyoruz. Yine altını çizmekte fayda var. Elbette iki gücün dengeli olduğunu savunan yok. İsrail'in çok daha büyük bir yıkıma sebep olduğunu tekrar etmeye bile belki gerek yok. Ama Hizbullah da bir şekilde demir kubbeden e, kurtarabiliyor saldırılarını ve Hizbullah'ın da İsrail'e ulaşan füzeleri oluyor. İşte B B C muhabirinin bu söylemi ve çektiği bu görüntülerde bunun en büyük kanıtı. Şimdi bir de şu e, başta bahsettiğim İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog'un paylaşımını verelim. O da sosyal medya hesabı üzerinden paylaştı ve e, Lübnan'ın güneyindeki evlerin aslında birer cephanelik olduğunu iddia etti. Bunu paylaşırken de bir animasyondan faydalanmış. Bu animasyonla anlatıyor. Şimdi bunu e, bir taraftan izlerken sonrasında bu görüntülerin nasıl gerçek olduğunu da izleyeceğiz. Yani hedef alıyoruz. Bakın hedef alacağız. Bugün yine İsrail Başbakanı Netanyahu'nun da açıklamaları vardı. Özellikle Lübnanlılara yönelik e, biz size zarar vermek istemiyoruz, istemiyoruz. Lütfen siviller e, tahliye etsinler evlerini, sonra geri dönersiniz. Biz oradaki işte teröristlerden ve e, bir şekilde onların sakladıkları mühimmatlardan kurtulmak zorundayız dedi. Ve sonrasında da bugün kayda geçen görüntüleri birlikte izledik.